Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu sonradan gelen yavrumuz. Maşallah. Bu da yakışıklı. Benim yavrum zaten. Başka bir yerde büyümüştü ama. Benim kör damızlığın üç oğlundan biri, yani dört oğlu. Dördüncü oğlu. <laughs> Şuna bak maşallah sana. Biraz sadece zayıf kalmış. Onun dışında kuyruk muyruk kafa göz aynı kardeşleri zaten. Hava güneşli, geziyorlar. Açık bir hava var. Ama kuyruklu. En azından kuyruklu. Değil mi oğlum? Evet. <laughs> Maşallah. Bu da diğer kardeşi. Kuyruksuz. Arap. Denk gelirlerse dövüşüyorlar. Denk getirmemeye çalışıyorum. Bak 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 bak. Hayır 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 hayır. Bak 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 bak. Oradan artistlik yapıyor. Maşallah. Çok güzel bir fizik var. Bir on on beş dakikadır bu geziyor. Güneşlendiriyoruz. Dün de gelmiştik. Gezdirdik bunları. Güneşlenmezlerse olmuyor. Diğeri nerede oğlum? Biraz da yeşillik yiyorlar tabi. Ay vay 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 vay. Şunun duruşa bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Kardeşsiniz la siz. Vay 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 maşallah. Horoz güzeli bunlar. Hayır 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 hayır. Babacım elinden yerler verme. Gösterme onlara. Bu da arada. Yaralı. Evet, bu yavrumuzu alalım. Artık diğer kardeşi gelsin. Gel oğlum sen yerine. Hoppa. Dur hayır.
Maşallah. Evet. Bunlar da yerde güneşleniyorlar. Yerine koyduk. Güzel yavru. Evet, şunlar gezdi. Şu ikisi gezecek sırada. Şimdi bunları da güneşe çıkarıyorum fakat geri kuşlardan falan çekinip korkup geri geliyorlar. Ya gel gel. Maşallah maşallah. Ha, bu minnak da burada. Ha, bugün yumurta getirdik oğlum. Yumurtalar nerede? Senin poşetin içinde, onun getirsene babacığım, verelim. Çabuk gel oğlum hadi. Hayvanlarımız bu şekilde toparladılar. Ya şu dörtlü çaparın yavruları. Yani gerçekten güzelleştiler. Yani bu ara biraz sanırım video çekmeyeceğim. Ee, niye çekmeyeceğim? Herkes mesaj atıyor. Ee, efendim abi video çekmeyeceksin mi falan, nasıl oldu yavrular falan diye. Video çekiyorum, abone sayım azalıyor. Hakikaten şaşılacak bir şey. Yani neden azalıyor bilmiyorum. Biraz ara vereceğim. Şöyle bir bir hafta video çekmeyeceğim arkadaşlar. Video çektikçe e, <laughs> abonem azalıyor. İlginç olan bu. Neyse. Hayvanlarımız bu şekilde. Arap yavrumuz. Efendim babacığım. Heh, ver oğlum, aferin. Şu yumurtayı poşetten çıkarayım. Evet, yumurtamızı verdik. Toplu olarak yiyorlar. Maşallah hepsi saldırdı. Lan sen kocaman oldun. Adam. Adam adam. Çok güzel bir horoz olacak.
Bunun da boyu falan çok güzel arkadaşlar. Bu da bir dev. Çok güzel. Büyüyün inşallah. Güzel güzel. Fıstıklar. Maşallah. Sen nasılsın? Adam. Adam. Niye netlemiyor? Hah, netledi. Ağız yapısı falan bakın ibik. Tam bir Hint horozu. Aha kardeşi. Kardeşi çapar ama. Bu da ballımız. Hebo dolaşıyor. Şimdi gelsin. Tek tek tünek yapıyorum arkadaşlar. Bakın. İçinde tünek var. Heh. Tünek yapıyorum. Onun üzerinde yatıyorlar. Hepsinin içinde tünek oldu. Bakın şuna da bugün çaktım tüneyi. Bakın. Tüneyi çaktık arkadaşlar. Burada tüneğimiz. Hem de taş koydum. Sallanmayacak. Üzerinde yatacaklar. Umarım faydası olur. Hadi oğlum çıkalım. İzmirlimizi de çekip biraz gösterip şimdi onu çıkaracağım. Ee, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Evet, bir hafta artık video çekmeyeceğim. Çekmezsek belki abone sayımız artar. Tersine gidiyor bizde. Çektikçe abonemiz azalıyor. Çekmeyelim bakalım. Herkese hayırlı günler, görüşürüz arkadaşlar.